<clears throat> Herkese merhaba e, sayın dostlar. E, aslında bugüne kadar böyle bir üç yüz kaç video bilmiyorum ama hepsinde genel olarak ben böyle bir iyisinizdir umarım diye başladık ama bu sefer değiliz. Yani iyi, iyiyseniz bile ben değilim veya bir sürü insan değil. Malum biliyorsunuz ülkemizde çok ciddi bir e, deprem afeti yaşadık. Afet kısmı tartışılır. Yani afet kısmı değil de on sonrakiler tartışılır. Konuşacak çok fazla konu var ama e, benim inandığım şey dünden bugüne kadar birinci olarak üzülmek. Üzülmek insani bir şeydir. Çalıştığınız yerlerde, şirketlerde, bir yerlerde ne kod yazarsanız yazın sizden insan olmamanız beklenir ama üzüldüğünüz zaman insanlar hatta vururlar ama üzülmek güzeldir. Yani üzülmekten vazgeçmeyin. Üzüldükçe insanlık değerinizi kaybetmezsiniz. Ee, diğer nokta ise ee, buradan sonrası için, özellikle böyle bir yıkımdan sonrası için orada kalan insanlar için bir şeyler yapmak, elden geldiği kadarıyla bir şeyler yapmak, bu üzücü durumu en azından bundan sonrası için bir nebze dokundurmak. Ee, açıkçası benim gibi e, varsa yani içerik üreten, şey yapan herkesin görevi olmalı ve bu yarayı hep birlikte sarmamız lazım. Vallahi açıkçası çok fazla böyle içerik çekmek için değil ama bu içeriği de şundan dolayı ulaştırıyorum arkadaşlar. Ee, hem biliyorum çok zor ama bir şekilde hayatı devam ettirmemiz lazım. Hayatın gerçekleri çok ağır ve benim de o oradaki arkadaşlara, oradaki insanlara yalnız olmadıklarını e, ve bir şekilde yanlarında olduğumu göstermek adına bu hem bu içeriği çekeyim dedim hem de e, size bundan sonraki bir iki plandan bahsetmek istedim. Birinci olarak zaten ben Twitter'da duyurmuştum. Eğer AFAD'dan veya Ahbap'tan bir de kanal ya da bir e, yer bulabilirsem, ben kendi imkanlarımla dahi olsa bunu bir plan program dahilinde olmak üzere deprem bölgesinde olan özellikle on bölgeye yaz döneminde, hani biraz daha aylar geçtikten sonra geleceğim. E, elimden geldiği kadar, yeteneğimin yettiği kadar, bilgim kadar e, onlara teknik olarak en azından yazılım anlamında bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Umarım onların bu dediğimi başarabilirim. Başarmak için elimden geleni yapacağım. on bölgeye de kesinlikle gideceğim. Bu benim çok önemli. Benim için çok önemli. Ve bunu da yapabilirsem Ahbap gibi kurumlarla yapabilirsem birkaç şeyle biraz daha belki büyük bir organizasyon. Normalde okullar kapatıldı, inşallah açılır okullar. Okullar aç yani şey olarak açılması hem sistemin devam etmesi hem de birazcık da oradaki öğrenci arkadaşlarla yapmış olurduk. Tabi orada da zorluklar var öğrenci arkadaşlar açısından.
Bu konuyu orada bir yapayım. Orada olan insanlar varsa, orada herhangi biri izliyorsa e, gerçekten yalnız olmadığını ve inansın ve bu zor günleri bir şekilde birlikte atlatacağımıza, birlikte yapacağımıza umut etmesini istiyorum. Şimdi bu bir birinci maddeydi. İkinci madde arkadaşlar, şurada hani herkes baktım işte bir şeyini veriyor. Vallahi benim verebilecek çok fazla bir şeyim yok. Benim zaten şu yırtık veya <laughs> buradaki her şeyimi biliyorsunuz. Benim ekspertlikten kalma Amerika'dan gelen, geçen de bir kargo geldi ama alamadık onu. O kadar uğraştım. Alsaydım onu da aslında ben direkt bağışlayacaktım. Şöyle bir basit bir çantam var. Yani bu çanta Amerika expert olduğum o kısa dönemde hediye olarak gönderilmişti. Bunu normalde Twitter ben bana gelen her şeyi zaten verdim herkese de. Herhangi bir şey kalmadı bende. Şurada bir tane ufak bir kit var. Bir de bu var. Sağ olsun, haklarını yemeyeyim. Ee, bunu da arkadaşlar, bu çantayı da o bölgede olan herhangi bir arkadaşımız varsa, e, varsa da bir de bana Flutter yazan bir arkadaş varsa, hani yazılımla ilgilenmekten ziyade Flutter yazıyorsa bizim spec orası. Ulaşabilirse bana Twitter her yerden ulaşabilir. Ee, bu hafta sonu özellikle bu videonun yayınlanacağı yani on dört Şubat'ın hafta sonunda buradan bizim arkadaşlarımız gidecek. Onlarla birlikte göndermeyi planlıyorum. Sonrasında da olur. Geldiğimde de vermek isterim ama en azından belki belki bu karmaşada kendisine bir boşluk yaratabilir. Belki umudu olur. Belki bir yarı yapar diye elimdeki bu gücü de yani bu e, şeyi de vermek istiyorum. Ee, onu da söyledikten sonra şimdi gelelim birazcık arkadaşlar e, bu olaydan İstanbul'da veya olaydan etkilenmeyen insanların neler yapabileceği konusunda. Biliyorsunuz zaten e, T R'de birçok insan yazılım anlamında en azından elinden geldiği kadar bir sürü işler yaptı. E, reklam kaygısı olmadan yapan herkesin eline emeğine sağlık. Oradaki insanlar da okuma amacı düşünen herkesin eline emeğine sağlık. Biz de normalde ben de e, biraz uzak kalmıştım açıkçası ama e, bir proje geldi. Sesini Duydum nokta com diye. E, Sesini Duydum projesi. Burada bir ekip arkadaşlarımızla birlikte sizler için e, özellikle deprem bölgesine giden tırlar ve bu tırların ulaşımıyla alakalı bir proje gerçekleştirdik. Bu projeyle ilgili de dokümanlarımızı, kodlarımızı, her şeyimizi, dokümanlarımızı hazırladık. Kapsamında da yaklaşık üç gündür on tane arkadaşımla, contributor'lardan hani kod yollayan on tane arkadaşım. İçerisinde on üç yaşında Oğuz da var. İçerisinde ekip arkadaşım da var. Veya tanımadığım birkaç arkadaşımız da var. Ee, bu arkadaşlarla birlikte bu projeyi yazdık.
Niye açılmadı şurası anlamadım. Şimdi gelir. Özellikle üç dört günde yazdığımız bir proje ve bu proje kapsamında da projeyi geliştirme yapmaya devam ediyoruz. Proje sesini duydum nokta com olarak şu an domain üzerinde. Burada da, da Çağlar abi D M C Teknoloji ailesinde sağ olsun sunucu konusunda kırmadılar, direkt destek oldular bize. Şu an buradaki site eski versiyonu gerçi, şu an yenisinden güncellemedim. Yenisi de burada. Şuraya zaten e, webini de koymuş olmam lazım ama kapanmış mı? Bakayım, Chrome'dan açarım. Şuradan tekrardan açayım şurada. Evet, kapanmış, tekrar açalım. Ee, bu projeden bahsetmek istiyorum. Kod yazmak isteyen arkadaşları bu projeye davet ediyorum. Bu projenin issue'larında birlikte neler yapabiliriz? Birlikte yapmak isteyen herkese bir imkan sağlamak, elimden geldiği kadar da teknik review yapmak istiyorum. Projenin hem ileriye gitmesi açısından hem de dokunmak isteyen arkadaşların ne kadar çok olduğunu biliyorum. Herkes yazıyor. Birazcık da hodri meydan diyorum. Elimden geldiği kadarıyla da bu projede o arkadaşlarla birlikte olup e, bu işleri yapacağız. Şimdi proje de burada tekrar açılsın. E, Flutter projesi, mobil tarafı, backend tarafı Firebase, e, end-to-end Firebase ve Flutter üzerine kurguladık her şeyi. Malum e, hızlı çıkması lazım ve üç platformda da olması adına web, mobil. E, açıkçası bu konuda Flutter bizim, yani benim de zaten uzmanlığım olduğu için de çok rahatlıkla tercih ettiğim bir yer oldu. E, burada temel olarak ben size uygulamadan biraz bahsedeyim. Sonrasında coding tarafından bahsedeyim. Sonrasında da contribution tarafından bahsedeyim. Teknik detayı, uygulamanın kodlamasal teknik detayını ayrı bir videoda ele alacağım. E, o biraz daha ilerleyen zamanda hani son haline ulaşsın, ondan sonra alacağım neler yaptığımızı. Burada basit olarak birkaç yapıdan bahsedip size buradaki e, birkaç teknik detaydan da bahsedeceğim açıkçası. Ardından da projenize entegrasyonunu sağlatacağım. Şimdi arkadaşlar temel olarak sesini duydum e, fikri yardım istiyorum ve yardıma gidiyorum şeklinde aslında iki kısımda oluşuyor. Buradaki asıl amaç tabii bizim takımdaki product arkadaşlarımız daha iyi anlatır ama ben coding tarafında olduğum için e, ileriyi daha çok görmüyorum. Buradaki temel amaç şu, e, afet bölgesine giden tırların e, doğru insanlara, yardım isteyen insanlara ulaşması üzerine bir uygulama olarak düşünebilirsiniz. Burada bu datalar giriliyor. Bu datalar girdikten sonra bunlar bizim Firebase'imizde kaydoluyor. Bu Firebase'de koydu, kaydolan sistemlerde arkadaşlarımız tarafından, data scientist arkadaşlarımız tarafından alınıp işlenip ve anlamlandırılıp ekranlarımıza veriyor. Burada temel olarak aslında basit iki feature'ımız var. Bir de güncel e, yardım haritası diye bir alanımız var. Burada yardım isteyenleri görebileceğimiz bir panel var. Şurada şu an muhtemelen bunlar test dataları. Paralelde de bir de sağ tarafta kategori dediğimiz alan var. Burada geçici barınma alanları gibi gösterdiğimiz şöyle bir alanımız var. Burada projede gördüğünüz üzere geçici barınma alanlarını görüyoruz. Ee, ve diğer alanları görebiliyoruz. Bir de burada arkadaşlar Teslim ettim adında yine burada teslim etme fonksiyonelitesini anlattığımız, buradaki olay da tır sahibinin getirip işte adı soyadını girip kime teslim ettiğini vesaire girdiği. Bunu da bizim arka tarafta şey yaptığımız sistem. Sistemde tabii ki de validasyon anlamında vesaire daha farklı şeyler yapılabilir. Onlar bunlar ama hız ve şu an için data toplama amacımız da olduğu için ve bu dataları ileriki Allah korusun daha büyük depremler veya bu tarz depremlerde kullanma amacımız olduğu için elimizden geldiği kadarıyla bu tarz uygulamalarda bu dataları kullanıp arkadaki data scientist arkadaş tarafından dataları da anlamlandırıp bir sonraki uygulamalarda, bir sonraki zamanlarda ihtiyacımız olduğunda kullanabileceğimiz bir uygulama için koşuyoruz diyebilirim. Özetle aslında frontend yani tarafı bu. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey bahsedeyim. Proje zaten e, GitHub'da var. Sesini duydum diye girerseniz arkadaşlar, sesini duydumun üzerinde buraya biz projeyi kurguladık. Sağ olsun arkadaşlarla birlikte. E, tekrardan on tane contributor arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum burada. Ellerine emeklerine sağlık. E, gelecek arkadaşlar da şimdiden selam olsun. Projede arkadaşlar e, şunu söylemem gerekiyor. Tabii ki Firebase projesi olduğu için projeyi run ettiğinizde çalışmayacaktır. Ben burada size şunu öneriyorum. Bakın ben buraya zaten bir tane de gist yaptım. E, benim Firebase JSON'ım burada. Bu videoda şöyle tek tek gezeyim. Zaten bu Firebase JSON'daki dataların hepsi want help, işte send help gibi o request'ler zaten data doldurup oluşuyor. Burada sadece statik data gelen kısım P O I dediğim alan. P O I, o P O I dediğim alanda arkadaşlar P O I list. Bakın şurada şöyle bir model. Hani bu videoyu burada durdurup şu kısma bakıp elle de oluşturabilirsiniz. Buradaki JSON'a bakıp buraya da aktarabilirsiniz. Şuradan export alınıyordu. Şu an daha paralı sürüme geçmedik arkadaşlar. Onun için size bu export'u veremedim. E, geçtiğimiz zaman size onları ben veririm. Ama yani sonuç olarak bu datayı buradan oluşturabilirsiniz. E, ve burada bir P O I kategori diye bir alanımız var. P O I kategori de o köşede gelenler. E, bunu neden söylüyorum? Siz kendinize, yani projeye destek olmanı isteyen arkadaşlar, kendi Firebase'lerini projeye initialize edip kullandıkları platformda bu dataları aslında e, duplicate ederek kullanabilirler. Yani şey demeye çalışıyorum. E, aslında tabii test ortamı yaratılabilir, demo. O da aklımızdaydı. Fakat şu an gerçekten hem güncel işler hem proje hem de bir amaç olduğu için bunları biraz daha primitif geçiyoruz. Primitif geçtiğimiz için de bu rakta da destek olmak isteyen herhangi bir arkadaş bize bu şekilde destek olabilir. Gelip projesini çekip sadece dediğim gibi yapması gereken sadece aslında kendi Firebase dosyalarını initialize etmek, bu kadar. Ee, bizim projemizde Firebase var ama hepsi gizli olduğu için size onlar gelmiyor. Ee, gerektiği zaman onları da paylaşabilirim ama şu an için kendi tarafınızda yapıp bunu development olarak branch açarsanız, ki zaten branch açmadan main'e pull atamazsınız. E, bu kısım hallolmuş olur. Burada açık issue'larımız var. Bu issue'larımızı okuyabilirsiniz. Bu issue'da yapılanlar zaten üzerine alınanlar var. Ona göre e, buradaki işlemleri de siz de yapabilirsiniz.
Ee, şuraya bir tık tık hızlıca geçeyim mesela şöyle. Şurada neler? Şu önemli değil. Items'lar bu şimdi yeni yapılan bir feature. Aşağıda gelen ihtiyaç listesi item drop down'ı. Yine buradan doldurabilirsiniz drop down'ı. Yani burada teknik olarak şunu yapabilirsiniz. Mesela diyelim bir liste var ve Firebase'den fetch edilmiş ve bunun ne olduğunu bilmiyorsunuz. Zaten fetch edilen model elinizde olduğu için kendi Firebase'inizde bunu replicate edebilirsiniz. Yani development olarak arkadaşlar, develop, kod yazmak isteyen adam, özetle onu söyleyeceğim. Tabii ki daha iyi ortamlar sağlanabilir ama şu anki evrede bu duruma e, erişebilir. Başka ne var? Kategori var. Aynen. Send list var falan filan. Burası zaten Firebase'in basit aslında collection yapısı. Hani bunu da ilk defa görüyor da olabilirsiniz. Vesaire abi ilk defa görüyorum ya da işte burada kafam karıştı diyebilirsiniz. Bu tarz bir şeye geliyorsanız da destek de olmak istiyorsanız zaten önce mesela Cloud Firestore nedir? Nasıl kullanılır? Burada neler yapabilirim? Bunu araştırın. Sonrasında nedir? Yani bazen görüyoruz, destek olmak için hani uğraşan herkesi almak istiyorum ama bazen de şey oluyor. Tabii bu şu demek değil. Hani e, bu son zamanda en çok gördüğüm şey oydu. Senior, senior, senior. Bilmiyorum. Özellikle bu tarz hızlı gerçekleştiren projede yani bir senior dedin, on tane senior bence olmaz zaten bir yerde. Bir tane senior her şeyi çözer. Yani yardımcı olur. Structure çıkartır. Bu ara birazcık o konularda enteresan yorumlar görüyorum. Onu bilmiyorum. Hmm, ki hatta onunla ilgili de birkaç feedback veririm ama artık bildiğiniz üzere ben insanlarla uğraşmayı sevmiyorum ama insanlara hala bir garip olduğu kenarları var. Neyse e, şimdi arkadaşlar ben size şöyle bir özet geçeyim. Projede gerçekten şimdi projede şunu söylemek lazım. E, elimizden geldiği kadar structural bir mimari kurduk. Burada özellikle teknik olarak Riverpod kullandık. Özellikle hmm, hangi sayfada kullandığımı söyleyeyim. Mesela Current Map View'de kullandık. E, Consumer Stateful, şurada App Provider Mixin Global Management yapmak için, buradaki datalarımızı kullanmak için. Açıkçası benim bu hmm, Riverpod'la da hani proje olarak gerçek olan gerçek değil mi? Hiç projeydi. Hani buradaki amacım da Riverpod'u nasıl kullandığını, ne avantaj sağladığını görmek açısından avantaj dezavantajlarını görmüş oldum kendi özelimizde. Bunları da burada kullandık. Riverpod üzerinde basitçe yine hani benim kanalda alışık olduğunuz basit bir şekilde feature'larımız, feature based bir yapı kurup e, bu feature based yapının içerisinde modellerimizi koyup şurada model dosyalarımızı repository yaptık. Her şeyini burada tuttuk. Bunları da burada saklayıp bu modellerimizi ekrana verdiğimiz bir yapı oldu. E zaten sayfaları incelediğimde bunları göreceksiniz. Teknik olarak dediğim gibi ben size bir anlatımını yapacağım. E burada localization vesaire zaten support'u burada. Burada dikkat edeceğiniz sorular mesela güzel kodların olduğu yerler. Mesela Firebase servis dosyası, Firebase'e request atıyorsanız güzel bir örnektir. Sizin kendi projenizde işe yarayabilir. E, yani buradaki birçok şey aslında alınıp direkt sizin kendi projenizde kullanacağınız bir nokta olur. Tabii özellikle tabii hangi nokta işinize yarayacaktır? Şu nokta çok önemli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu proje responsive Flutter Web ve mobilde çalışmak üzere kurgulandı ve bazı sayfalarda şurada göstereyim. Mesela mobil ile web similar değil. Yani mobilin mesela şu ekranı şöyleyken hani buradaki ekran aslında şu. Web'de böyle gözüküyor vesaire. Bunlarla ilgili kodların da nasıl olacağını projenin içerisinde görüp ulaşabilirsiniz. Hangi kısımlarında yapabileceğinizi zaten sayfayı tek tek inject ederseniz görürsünüz.
Ee, hem öğrenmek adına yapabilirsiniz hem de destek olma adına gördüğünüz şeylere issue açabilirsiniz veya issue açıp çözebilirsiniz de ki benim istediğim şey açıkçası bu. Ee, buradaki temel amaç tabii ki de iyi kod ve temiz kod yazma kurallarını uygulamak, tabii ki elimizden geldiği kadar var ama mesela bazı yerlerde hatalar görebilirsiniz, eksiklikler görebilirsiniz. Bunlar tamamen iki üç günde yazılmasından veya e, takım için mesela bir arkadaş gelmiştir, o da arkadaş diyelim ki o eksik yazmıştır. Problem değil. Burada bir sosyal sorumluluk amacı düşünen bir projede egoist tavırlar e, o bilmiyor değil. Buradaki amaç e, yapılan işin tutarlılığı öncelikle. Yani bu butonun çalışması gerçekten. Ardından da bu işin takım içerisinde yönetilmesi. Önemli olan müşteriye, yani müşteriden ziyade insanlara bu uygulamayı e, vermek, onu kullanması. Bu tarz işlerde önemli olan nokta bu. Tabii ki de geliştirilebilir, ilerleyebilir olması önemli. Bunu zaten hiçbir zaman için eksik geçmiyoruz. Ama takım işi yapıyorsan, büyük bir takım kuruyorsan, işte structure kurarsın, bir şeyler yaparsın, her gelen ona uyar vesaire. Bu, bu seviyenin kabul edeceği bir şey değil. Biz insanlara erişmeye çalışıyoruz. İnsanlara erişmeye çalışılan yerde structure'ın amacı hani login view, bilmem ne view. Buraya bakarsın, burada bir işte ha, consumer kullanmış, bunu yapmış, şunu kullanmış. Buna göre ben de entegre etmeye çalışıyorum der, kullanırsın. E, Ripode'u çalıştırırsın. Vesaire vesaire böyle gider. Aslında özetle durum bu arkadaşlar. Dediğim gibi bu projenin size tek tek teknik detaylarını ayrı bir projede anlatacağım. Sesini duyduğumun asıl amaç ve e, fikirlerini. Ama burada ben size e, basitçe bundan bahsetmek istedim. Ha tabii şey de, e, şeyde cevap vermek lazım. Hani işte T R'de kurulan grupların içerisinde niye yoksun abi diye diye sorulabilirsiniz. Açıkçası biz girecektik. Hani ben çok girmek istemesem de yine her zaman gibi. Benim tavır artık zaten başka oldu. Adımız çıktı bir deliye. <laughs> ee, iki defa o gruba bir girmem, yeltenmem oldu. İşte bir senior arama muhabbeti oldu. Ben dedim gireyim yardım edeyim. Baktım girdim bir kere gruba. Dediler grup dolu, sana gerek yok dediler. Dedim iyi çıkayım o zaman. Eyvallah. Ee, sonrasından da hatta Snapchat'ın screenshot'ını da aldım. Ee, garip bir yorumdu yani. Olabilir tabii yani. Elden üstündür. İyiler vardır, yapsın, problem yok. Bir diğer şey de arkadaşlar, sesini duydum da çok garip bir şekilde biz girdik ama orada da birkaç şeyle karşı, dirençle karşılaştı arkadaşlar. Garip konular. Ee, bu konularla ilgili başka bir session ama şu anın konteksti değil ama bir gün anlatmak istiyorum yine bu kontekste niye böyle şeyler T R'de oluyor. Ee, herkesin gerçekten herkes melek mi? Bu konular sonra tartışılması gereken, tartışılmayıp üstüne atıldıkça ne yazık ki bir grup arkadaşın e, etkilendiği bir yer. Mesela on üç yaşında bizde Oğuz var.
Ya bu çocuk da mesela bir yerde kod yazıyor diye gözüktü. Oğuz'da hiç kimse kod yazdırmamış mesela. Bizde yazdı bak, bizde P R'ını attı adam. Şu butonu o yaptı, şuradaki bir işi o yaptı. P R'ları orada. Yani çocuk on üç yaşında diye ben çocuğa yazdırmayacağım. Bana senior lazım. Olmamalı bence. Bu tarz sosyal sorumluluk projelerinde bir kişi lead ediyorsa buradaki amaç iyi kod. İyi kodla birlikte iyi takım arkadaşını kazandırmak. Bazen bazı konsümler verilir. Önemli değil. Onu string yapmamışsın, onu cancel. Bırak kalsın ya. Hayat sadece bu değil. İyilik de güzeldir. İnsanı kırmamak da önemlidir. Benim ana nokta o zaten. Beni biliyorsunuz kanalda. Ee, özetle diyeceğim o arkadaşlar. Hani şu an daha yeni yeni atlattığımız için teknik bir session yapmak istemedim. Ee, bu projeyi biraz daha devam edeceğiz. Burada yapacağımız işler var. Bu projenin devamı kapsamında size ben buradaki teknik olarak ne düşündüğümü, e, sıfırdan açtık projeyi zaten, neler yapmak istediğimizi, neler yapamadığımı, nelerin olduğunu, nelerin olmadığını yine anlatırım. Ama destek olmak isteyen arkadaşları, e, burada davet ediyor ve bekliyorum. E, şimdiden arkadaşlar elinize, bileğinize sağlık. E, projenin dediğim gibi detaylı kodlama incelemesi başka bir videoda sizlere gelecek. E, kendinize çok iyi bakın. Deprem alanındaki bu durumdan etkilenen herkesin tekrardan geçmiş olsun. Başı sağ olsun kaybettikleri için. Hayatı ne yazık ki bir tık devam ediyor demek zorundayız. T R şartları çok zor. Yardımlar mardımlar çok güzel. Biz birlik olduk ama gerçekler de var. Bunları böyle gözden gerip ne yazık ki biraz da unutan da bir toplumuz. Unutturmamak, size destek olmak için ben elimden geleni yapacağım. Ee, elimden gelen her mantıklı konuda, her yapabilecek bir konuda destek olmaya hazırım. Hem ekibim, hem arkadaşlarım, hem çevremdeki çalıştığım şirketler. Bunlar bu konuda her zaman için severek destek olacağız. Ee, tekrardan umudunuzu kaybetmeyin. Umut her zaman iyidir. Şartlar zor, şartlar çetin. Çok da üzücü her şeye rağmen, yani çok ağır ya. Yani gerçekten çok üzgünüm her. Yani gerçekten yani bilmiyorum. Şey bilmiyorum ya, hani düşünemiyorum bile, birçok şeyi yerine koyamıyorum. Ee, çok geçmiş olsun herkese. Buradayım. Çalışacağız. Bizim gençliğimiz var. Oradaki insanlara emeğimizle hep birlikte bu emeği paylaşacağız. Bir de en son Feyyaz Yiğit'in bir tane söylediği bir söz vardı. Onunla kapatmak istiyorum. Ee, puf, düşündüklerimi söyleyip düşündüklerimi yazıp hapse girmediğim bir yol yok gibi mi bir şey söylemişti. Benimki de biraz ona dönüyor. Biz ise içerik üreteceğiz. İçerik kısmında kalacağız. Ee, kod yazacağız. Kodlarımızı paylaşacağız. Oradaki insanları bir nebze paylaşımda bulunacağız. Ama lütfen oradaki insanları, bu durumu suistimal edilen durumları da görmezden gelmeyin. Sadece e, aynı sosyal medya influencing gibi reklam peşinde koşulma durumlarına karşı Üretmeye, gerçekten üretmeye çalışın ve değer katmaya çalışın. Tekrardan ülkemizin, hem ülkemizin ee, tekrar yaşanmasın diyeceğim de ben de İstanbul'dayım yani. E, imkansız yaşanacak, bekliyoruz biz de burada ama umarım daha ağırlığını yaşamayız. Umarım insanlar ölmez. Umarım sevilen, sevdiğimiz insanlar ölmez. Umarım bir anne de ağlamaz. Umarım. Çok geçmiş olsun herkese. Kendinize iyi bakın da diyemiyorum. Çok zor şu an. Ama umudunuzu kaybetmeyin. En azından benim olduğum yerde kaybetmeyin. Elimden geldiği kadarıyla çalışacağım. Size destek olacağım ama diğer şeyler için hayat zor diyorum. Çok zor. Geçmiş olsun tekrardan. Başınız sağ olsun herkesin.